Kaç Thor! Kaç! Bumblebee senin suyunu kaçırdı Thor. Aa! Olamaz, düştü ve yakalandı.
Buraya çarptım omzumu.
Kaç! Kaç Bumblebee! Bumblebee kaç! Arkadaşlar yine biz geldik. Dışarıda Bumblebee ve Thor bulduk bu sefer de. Parka gidiyorlarmış. Hadi bakalım gidin. Koşun! Koşun koşun koşun. Hadi Bumblebee koş. Thor dur diyor sana Thor. Hadi bakalım eğlenin bakalım. Oo! Kaydıraktan kayan bir Bumblebee. <laughs> Yeah! Kaç, kaç Thor.
Yakaladı ki.
Kaç.
Yakaladım.
Kaç, kendini kurtar.
Aa! Beni yakaladı.
Olamaz. Bumblebee seni yakaladı mı? Bence kurtulabilirsin elinden.
Olamaz.
Kaç.
Çok zor kaçtı.
Kaç.
Aa! Kurtulacağım.
Hayır.
Kurtuldum.
Evet kaçtı. Kaçtı. Kovala onu. Kovala onu. Bumblebee. Yakala Thor'u. Thor. Tünelden geçti, tünelden. Kaydıraktan kayacak galiba. Aa, olamaz.
Aa!
Yine yakalandı. Yakalandın mı?
Yakalandım. Tam kaydıraktan kayacakken.
Ne yapacağız şimdi? Elinden kurtulmalısın Thor.
Yanımda kaydırak var, kaçabilirim.
Kaydıraktan kay o zaman. Şşş, tamam.
Ne?
<laughs>
Neden fenerimi söktün?
Thor'un pelerini gitti ya.
Olamaz. Olamaz.
Olamaz.
Aa! Böyle kayamam. Kaçmayı başardım. Pelerin, pelerin elimde kaldı.
Kaç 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 kaç. Pelerin. Pelerin yok. Thor pelerinsiz kaçıyor arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Kaç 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 kaç. Aa, bunlar ne? Kim yolmuş o çiçekleri? Bumblebee, deniz atına mı biniyorsun? Bumblebee uyumuş. Deniz atına yaslanıp uyumuş. Herhalde çok yorulmuş. Uyan uyan, parka geldik.
Beni suyunu alacağım.
Suyunu mu alacaksın?
Bumblebee'nin.
Aa, Bumblebee. Kaç! Kaç Thor! Kaç! Bumblebee senin suyunu kaçırdı Thor. Aa, olamaz, düştü ve yakalandı.
Direğe çarptım omzumu.
Kaç! Kaç Bumblebee! Bumblebee kaç! Kaç! Aa!
Bumblebee çok uzaklara gitti. Oraya gidemem.
Gördün mü? Yakalayamayacaksın onu işte. Saklandı.
Hayır.
İşte oraya. Ha, nereye saklanmış? Bakabilir miyim sana Bumblebee? Burada ne işin var senin dostum?
Yakaladım seni.
Ay yakalandın.
Ah.
<laughs> İşte şimdi yandın.
Na na na.
Kaç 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 kaç.
Ah.
Birbirlerini kovalarken çok yoruldular.
Evet.
Bumblebee artık evimize gidelim mi?
Hayır.
Neden?
Ve onu.
Ama gitmemiz gerekiyor. Evde çok güzel bir oyun hazırladım sana, tamam mı?
Ne?
Evde bir oyun oynayacağız.
Havuz.
Havuz değil ama çok güzel bir oyun. Hadi eve gidelim. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Baba.
Bay bay.